Güzel bir günden hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Yeniden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltı sofralarına çok yakışacak harika bir tarif hazırladım. Hamur yoğurmadan krep hamuruyla nefis gözlemeler nasıl yapılır gelin birlikte izleyelim. Dilerseniz hemen bu güzel tarifimin yapılışına geçelim. Hepinize keyifli seyirler. Tarifime ilk olarak krep hamurumu hazırlamakla başlıyorum. Uygun bir kabın içerisine bir buçuk su bardağı un ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağımın ölçüsü iki yüz elli mililitredir. Ardından iki su bardağı süt ekliyorum. Bir tepeli tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve homojen bir kıvama gelinceye kadar çırpıcı ile karıştırıyorum. Sizler dilerseniz bu aşamada mikserde kullanabilirsiniz. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra içerisine iki adet yumurta ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Benim yumurtam çift sarılı çıktığı için üç adet gözüküyor fakat iki adet kullandım. Ardından bir tutam maydanoz ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra harcımı kenarda beklemeye alıyorum. Eğer maydanoz sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Büyük boy yapışmayan tavamı ocağa alarak güzelce ısıttım ve içerisine çok az miktarda yağ sürdüm. iki kepçe krep harcımı içerisine ekliyorum ve tavayı çevirerek harcın her tarafa eşit bir şekilde yayılmasını sağlıyorum. Bu şekilde biraz pişirdikten sonra ters yüzünü çevireceğim. Krep harcımın altını kontrol ettikten sonra ters yüzünü çeviriyorum ve uç kısmına rendelemiş olduğum kaşar peyniri ekliyorum. Sizler dilerseniz farklı peynir çeşitleri de kullanabilirsiniz.
Diğer ucunu da peynirin üzerine kapatıp gözleme şeklini verdikten sonra iki tarafını çevirerek kızarana kadar pişirmeye devam ediyorum. Tüm harcım bitene kadar aynı işleme devam edeceğim. Bu tarif hem pratik hem de aşırı lezzetli oluyor. İster kahvaltıya ister beş çayına hazırlayabilirsiniz. Hamur açmakla uğraşmadan on dakikada nefis gözlemeler hazırlamak artık çocuk oyuncağı. Umarım sizler de denediğiniz vakitte beğenirsiniz. Sizlere detaylı olarak bir kere daha göstermek istiyorum. Krep harcımı tavama alıyorum. Üzerinde kabarcıklar oluşmaya başlayınca ters yüzünü çeviriyorum ve uç kısmına rendelenmiş kaşar peynirini ekliyorum. Gözleme şeklini vererek krep hamurunu kapattıktan sonra ters düz yaparak hamurumu kızartıyorum ve servis tabağına alıyorum. İşte bu kadar basit. Denediğiniz vakit sizlerden de yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bu ölçülerde hazırladığımda toplam sekiz adet gözlemeler elde ettim. Artık servis için hazır. Umarım sizler de bu güzel tarifimi beğenir ve denersiniz. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifimin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız eğer kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha güzel tariflerde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.